Merhabalar arkadaşlar. 8. sınıf İngilizce dersimizin 1. dönem 1. yazılı sınavı için hazırlık videomuz karşınızda. Ama ondan öncesi küçük bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlarım. Bizim için çok önemli. Lütfen bu konuda bize destek olun. Umut Öncül Akademimizin arkadaşlar ilkokul sayfası YouTube kanalımız yani açılmış bulunuyor. Lütfen kanalımıza abone olun. Videolarımızı beğenin, işte izleyin ya da böyle hani izlemeyecekseniz bile size yönelik bile değilse böyle çevrenize bahsedin. Yani reklamını yapın arkadaşlar, bunu rica ediyoruz yani sizden. Anlatın arkadaşlar bunu. Gerekirse hani böyle açık bırakın, kendi kendine dönsün. Biraz böyle hani sayfamızı yukarı taşımamız gerekiyor. Yeni açıldığı için bu YouTube kanalımız. Gerekirse hani böyle çarpı 2 hızda izleyin ya da hani böyle tekrara alın, loop yapın yani böyle. Tekrar tekrar bütün videoları oynatın, izleyin, çevrenize tavsiye edin. Sayfamızı beraber yükseltelim, kanalımızı beraber yükseltelim. İlkokul kanalımız açıldı. Hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlarım. Dediğim gibi tekrardan desteğinizi bekliyoruz ve devam edelim. Şimdi arkadaşlarım birinci dönem birinci yazılı sınavımız için hazırlık videomuz demiştik. Başlayalım. Önce kelime çalışmamız var. Match the phrases words. Kelimeleri eşleştirmemizi istiyor arkadaşlar. 5 kelimemiz var ve 5 tane eşleşebilecek kelimemiz, ifademiz, phrase'imiz daha var. Backup ne anlama geliyor arkadaşlar? Desteklemek. Desteklemek. Ben bu backup'ı neyle eşleştirebilirim? Backup neyle eşleşebilir arkadaşlar? Bakıyorum, bakıyorum. <laughs> Buldum. Support. Support'la backup eş anlamlı arkadaşlar. Desteklemek. Back, sırt, up, yukarı, sırtlamak, destek olmak değil mi arkadaşını? Trust. Güvenmek demekti arkadaşlar. Güvenmek için birçok ifade var. Trust fiiline karşılık gelen birçok ifade gördüğünüz rely on, count on, depend on. Özellikle count on'u bol bol görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilelim. Trust 3 tane karşılığı var. Güvenmek anlamına geliyor. B'yi buraya yazdım. Get on well with. Get on well with. Nokta nokta ile iyi geçinmek. İyi geçinmek dedik. Mesela I get on well with my brother. We like spending time together. Erkek kardeşimle iyi geçinirim. Birlikte zaman geçirmekten keyif alırız. Birisiyle iyi geçiniyorsam arkadaşlar benim onunla nasıl bir ilişkim vardır? Good relationship. Have a good relationship with. Nokta nokta ile iyi bir ilişkiye sahip olmak. Relationship ilişki demekti. O zaman ben get on well with'i 5'e yazıyorum. Ve devam ediyorum. Bakıyorum. Trustworthy. Trust. Güvenmek arkadaşlar. Trustworthy. Güvenmeye değer. Worth değer anlamına geliyordu. Trustworthy de bir yani bileşik kelime diyebiliriz. Güvenmeye değer. Yani güvenilir arkadaşlar. Güvenilir. Kim olabilir güvenilir? Reliable. Bakın trust'la rely biliyorsunuz eş anlamlıydı. Rely on daha doğrusu Trust'la rely on eş anlamlıydı. Burada da reliable kökü var. Reliable'ın kökü rely fiili. Bir konuşabilsem anlatabileceğim çok fazla şey size arkadaşlar. Neler neler anlatacağım. Burada trust kökü var. Burada rely kökü var. İkisi de güvenilir anlamına geliyor. O zaman ben buraya D yazarım. Bu da güvenilir demekti çünkü. Güvenilir. Sleepover. Ah, geri zaten slumber. Arkadaşlar, sleepover pijama partisiydi. Slumber party. Bu da pijama partisi. Bir de ne vardı? Pijama parti vardı zaten. Üçüncüsü de pijama partiydi arkadaşlar. Slumber party, sleepover, pijama party. Pijama party. Devam edelim. Fill in the blanks with the given words. Boşlukları doldurun. Verilen kelimelerle bakalım. Support bakmıştık da hani destek olmak demiştik. Bu sıfat hali. Destekleyici. I've got a supportive friend. He never leaves me alone mesela. Destek olan bir arkadaşım var. Destekleyici bir arkadaşım var. Hani böyle destekleyici arkadaş kötü zamanda da iyi zamanda da yanındadır ya. İşte o kişi. Supportive, destekleyici. Laid back, rahat, kaygısız arkadaşlar. Umursamaz böyle onların bostan yangel Osman. Kaygısız. Yani tarlası yansa umurunda değil. Rahat, kaygısız demiştik. Honest, dürüst. Önemli bir özellik. Dürüst. Generous, cömert. Cömert, cömert. Evet, cömert. Selfish, bencil. Bunu self-centered olarak da görebiliriz demiştik arkadaşlar. Stubborn, inatçı. Bakalım. Alex never tells lie. Hiç yalan söylemez. Hiç yalan söylemeyen bir insan honest'tır. He is honest. Dürüst. Honest gitti. Jessica always shares. Daima paylaşır. Her belongings. Belonging eşya arkadaşlar. Belong ait olmak anlamından türeyen bir ifade. Eşya diyebiliriz. Eşya. O daima eşyalarını paylaşır. With her friends. Arkadaşlarıyla paylaşır. Nasıl bir insandır? Cömerttir arkadaşlar. Paylaşımcıdır. Generous. Cömert. Generous da gitti. Devam. William never changes his ideas. Hiç değiştirmez. Change değiştirmek demekti arkadaşlar. Neyi değiştirmezmiş? Idea, fikirlerini değiştirmez. Fikirlerini değiştirmeyen bir insan nasıldır? Stubborn. İnatçı. Max always backs his friend back up. Destek olmak. Support fiiliyle eş anlamlıydı. Daima destek olursa arkadaşlarına he is supportive. Destekleyici bir insandır. Betty thinks only about... Düşünür. Yalnızca kendini düşünür. She's selfish. Bencil. Kötü bir özellik. Bencil olmayalım arkadaşlar. Jane never cares what others thinks. What others think. Pardon. Jane never cares. Care umursamak.
Ama hiç umursamaz demiş. What others think. Diğerlerinin ne düşündüğünü hiç umursamaz. She is relaxed ya da laid back. Burada laid back olarak vermiştik. Relaxed olarak da görebilirsiniz. Çünkü o eş anlamlısı arkadaşlar. Fill in the blanks with the given words, phrases. Verilen kelimelerle ya da ifadelerle boşlukları dolduracağız. Burada arkadaşlarım nelerimiz var? Teklif cümlelerimiz, teklif kalıplarımız var. Would you like to? Why don't we? How about? Do you want? Ve let's. 5 tane teklif kalıbında kullanabileceğimiz ifademiz var. Şimdi yapısal olarak incelememiz lazım arkadaşlar bunları yerleştirirken onlara bakacağız. Blah blah cycle after school. Bir bakalım, fiil yalın gelmiş. Bu bizim için bir ipucu. Bakalım. Would you like to cycle after school? Bu buraya gelebilir. Why don't we cycle up? Güzel. Why don't we'den sonra arkadaşlar fiil yalın halde geliyordu. Would you like to? Burada da arkadaşlar ne yapmış? Biz ne yapabiliriz buraya? To'dan sonra fiil yalın halde gelebilir. Bu da olabilir. How about? How about'tan sonra fiil arkadaşlar ing alacaktı. Do you want? Do you want'tan sonra fiil gelirse to alacak. Burada to koymamışız. Muhtemelen fiil gelmeyecek. Doğrudan noun gelebilir. Let's'ten sonra da fiilimiz yalın gelecekti. Evet, iki seçeneğimiz var. Would you like to? Why don't we? Would you like to cycle after school? Why don't we cycle after school? İkisinde olabilir. Bakacağız. Ona geçelim şimdi. Some cake, biraz kek ister misin? Do you want ifadesi uygundur arkadaşlar. Do you want some cake? Let's fiil lazım. Fiil yok. Fiil burada arkadaşlar sadece want fiilinde olduğu için do you want kullanabiliriz. How about da gelebilir. How about some cake ifadesi de uygun olabilir ama how about'ı ben ing'li bir fiile saklıyorum. Aha da ing burada. Fiilin ing aldığı tek yapı arkadaşlar. How about, what about ve fancy'ydi. Burada how about gelir. How about'tan sonra çünkü fiilimiz ing alıyor. Yardımcı fiil yok, özne yok. How about seeing the new play on Sunday? Pazar günü yeni oyunu izlemeye ne dersin? Fiil ne yapmış? Ing almış. How about, what about, fancy. Fiil ing alır arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Soru işareti yok sonunda. Bu bana bir ipucu veriyor. Arkadaşlar, teklif kalıplarında sonunda soru işareti olmayan sadece let's vardı. Bu bir teklif cümlesiydi ama soru cümlesi değildi. Ve fiil kendisinden sonra yalın halde geliyor arkadaşlar. Let's have a picnic at the weekend. Hafta sonu piknik yapalım. Hadi hafta sonu piknik yapalım. Tamam. Neleri eledik? How about eledik. Hop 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 gitti. Do you want eledik? Gitti. Let's eledik gitti. Would you like to? Why don't we kaldı. Would you like to?
Attend my birthday party. Why don't we attend my birthday party olmaz, değil mi? Why don't we, neden benim doğum günü partime katılmıyoruz biz? Zaten benim doğum günü partimse ben katılıyorumdur. We burada olmaz o zaman buraya. Sen benim doğum günü partime katılmak ister misin olması lazım, değil mi? Mantıken. Burada arkadaşlar ince detaylar var. Onları yakaladığımız sürece doğru cevaplarız. Okuduğumuzu anlamamız lazım. Onun için de ne bilmemiz lazım? Kelime. Would you like'dan sonra fiil geliyorsa arkadaşlar arada to kullanacağız. Would you like to attend my birthday party? O zaman buraya ne kaldı? Why don't we cycle? Neden biz bisiklet sürmüyoruz? We'den sonra fiil yalın halde gelmiş. Neden biz okuldan sonra bisiklet sürmüyoruz? Do you want some cake? Biraz kek ister misin ya da pasta artık neyse. Bu aynı zamanda arkadaşlar would you like some cake de olabilirdi. Ama burada to olduğu için fiil gelmesi gerekiyordu. Devam edelim. How about, what about ve fancy'den sonra fiil ing alırdı. Let's fiili yalın alır ama bir soru cümlesi değildi arkadaşlar. Buna dikkat edecektik ve would you like'tan sonra fiil gelirse <clears throat> biz to kullanmak durumundayız arada. Hadi bakalım. Write A for accepting and R for refusing. Evet, kabul etmek için A yazacağız. Refusing, reddetmek için de R yazacağız. Bize ifadeler verilmiş. Biz teklifte bulunuyoruz arkadaşlar. Tabii bu tekliflerin kabulü de var, reddi de var. Karşı taraf kabul edebilir, reddedebilir. Kabul ediyorsa accept, reddediyorsa refuse, yani reddediyor. Sure, I would love to. Tabii, çok isterim demiş. Ne yapmış? Accept, kabul etmiş arkadaşlar. Would like, would love. Would like istemekse would love çok istemek diye düşünün. Thank you, teşekkürler, but I have to study. Ders çalışmak zorundayım. Have to arkadaşlar zorunda olmak. For the exam. Sınav için ders çalışmak zorundayım. Ne yapmış? Refuse, reddetmiş. It sounds great. Kulağa muhteşem geliyor. That sounds great. It sounds fun. That sounds awesome. Arkadaşlar sound kulağa nokta nokta gelmek artık. Great, fun, ridiculous ne olursa artık. Burada olumlu bir ifade kullandığı için kulağa muhteşem geliyor dediği için accepting yani bir kabul etme ifadesi olmuş oluyor bizim için. Devam edelim. I'm sorry but I can't. Üzgünüm fakat I can't, yapamam. Hayır, olmaz. Ne yapmış? Yani reddetmiş. Refuse. Reddetti. Yine soundlı bir ifade. That sounds fun. Fun eğlenceli, komik anlamında kullanılabiliyor. Tabi burada komik değil. Kulağa eğlenceli geliyor deriz. Ne yapmış? Kulağa eğlenceli geliyor diyorsa gelecek. Kabul ediyor yani teklifi. No thanks. Hayır teşekkürler. Bu kadar. Dümdüz bitti. Açık. No thanks kardeşim. Hayır ya. İstemiyorum demiş yani. Refuse. Reddetmiş. I'm busy. Meşgulüm. Aha, ters köşelerden birisi geldi. I'm busy.
Ben meşgulüm. Fakat demiş. Meşgul olmasına rağmen demek ki farklı bir şeylere dönecek iş. I can't refuse it. Ben onu reddedemem artık, neyi teklif ettiysem ben bunu reddedemem diyor. Çok meşgulüm. Meşgulüm ama reddedemem. Kabul ediyor arkadaşlar. Buna dikkat, önemli. I have to finish my science project. Fen projemi bitirmek zorundayım demiş. Yani refuse, reddetmiş. Aha, bir tane daha. Why not? Neden olmasın? Bu ifade arkadaşlar bir accepting, yani kabul etme ifadesidir. Neden olmasın? Hadi yapalım. Çok iyi fikir demek gibi düşünebilirsiniz. Devam. Write suitable question words in the blanks. Uygun soru kelimeleri yazacağız. Arkadaşlar, bu soru kelimelerini bilmek önemli. WH question'lara hakim olmamız lazım. Matthew ve Maria konuşuyor. Matthew, blah blah is the party taking place. Take place gerçekleşmek, bir yerde gerçekleşmek anlamında. Zaten Maria'nın cevabına odaklanmamız lazım. In Moon Cafe. Moon Cafe'de olacak demiş. O zaman parti nerede olacak? Yer cevabı verdiği için ben buraya where sorusunu soracağım. Nerede sorusu. Where is the party taking place? Parti nerede gerçekleşiyor? Where? Daniel ve Andrew'un konuşmasına bakalım. Andrew'un cevabı ne? I generally roast it. Roast fırında pişirmekti arkadaşlar. Genellikle hani böyle et ürünü pişirmekti. Blah blah do you cook chicken? Tavuğu pişirmekten bahsetmiş. Ben genellikle fırında pişiririm dediğine göre sen tavuğu nasıl pişirirsin? How? How do you cook chicken? Tavuğu nasıl pişirirsin? Ben genellikle fırında pişiririm. Roasted chicken. Hani kızarmış tavuk ama nasıl tavuk? Yağda kızarmış değil, fırında kızarmıştı. Charles Elizabeth. Charles ve Elizabeth konuşuyor. Charles bakalım ne demiş? Blah blah does your school start? At quarter past 8 a.m. 8'i çeyrek geçe başlıyor demiş. O zaman saat kaçta başlıyor? Saat kaçta sorusu arkadaşlar what time'dır. Şimdi bakın, burada dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Saat soruyorsak what time'la soracağız. When tarih sorar. Arasında böyle farklar var. Dikkat edeceğiz. Tamam, what time? Saat, cevap saat olduğu için what time sorduk. What time does your school start? Okulun saat kaçta başlıyor? At quarter past 8 a.m. demişiz. Diana ve Sarah konuşuyor. Blah blah of book do you like reading? Science fiction. Science fiction bilim kurgu demekti arkadaşlar. Bilim kurgu. Bilim kurgu bir kitap türü, bir film türüydü. Burada da o zaman ne tür kitap okumayı seversin diyeceğiz. What kind olabilir? What type olabilir? What sort olabilir? 3 tane ifade uygun olabilir arkadaşlar. Ne tür? What kind ya da what type en çok karşılaşacaklarınız. What sort'ta karşılaşabileceğiniz bir ifade. Ne tür demek? Peter. Sandra'nın verdiği cevabı bakalım. Twice a month at least. En azından ayda iki defa. Twice iki defa demekti.
Bakın, bir sıklık cevabı vermiş. Bir eylemi ne sıklıkla yaptığını cevabını vermiş. O zaman ne sıklıkla sorusunu ben buraya yapıştırırım direkt. Peter ne demiş? How often do you go to the theater? Tiyatroya ne sıklıkla gidersin? En azından ayda iki defa demiş. Yani how often. Soru kelimeleri önemli arkadaşlar. Bileceğiz. Ne sıklıkla gidersin? Verdiği cevaptan dolayı how often'ı çıkardım. Alfred. Bakalım. Blah blah is your best friend at school. Okulda en iyi arkadaşın blah blah. My desk mate Brian. Mate arkadaştı. Desk sıra. Sıra arkadaşım Brian demiş. O zaman who, kim? Değil mi? İnsan adı söylediğine göre kim sorusu sormuş. Yani kim demiş, insan adı, insan cevabını vermiş orada. Who is your best friend at school? Okulda en iyi arkadaşın kim? Sıra arkadaşım Brian demiş. Devam edelim. Read the invitation card and answer the questions. Davet kartını okuyun ve soruları cevaplayın. Davet kartlarında neye dikkat edeceğiz? Gönderici alta kendi adını yazar, alıcıya hitap eder. Yani John sender, Donald receiver, daveti alan. I will turn 14 on Friday. Cuma günü 14 yaşıma basacağım. Onlar döneceğim diyor arkadaşlar. Turn, dönmek demek. Ben 14'üme döneceğim diyor. Biz 14'üme basacağız. Basacağım, 14'üme gireceğim diyorum. Diyoruz biz. I'm going to throw a birthday party. Bir doğum günü partisi düzenleyeceğim. The party will be in my place. Parti benim yerimde olacak. Benim yerimde derken neyi kastediyor? Benim evim. Party will be in my house demiyorlar. In my place diyorlar. And it starts at 6 p.m. Ve saat 6'da başlayacak. I hope you can come. Umarım gelebilirsin. Please let me know. Lütfen bana bildir. Whether you come until Wednesday. Cuma gününe kadar gelip gelemeyeceğini bana bildir. Güzel. Bilgilerimizi aldık. Devam edelim. Who is the sender inviter? Sender gönderici, inviter davet eden demek arkadaşlar. Davet eden. Invite kökünü bileceğiz arkadaşlar. Davet etmek. Fiil. Who is the sender? Gönderici, davet eden kim? John arkadaşlar. En sona kendi adını yazıyor demiştim. John. Where is the party going to take place? Take place gerçekleşmek, bir yerde meydana gelmek. Nerede parti meydana gelecek? Burada the party will be in my place. Benim yerimde. Yani nerede? The party will take place. The party will ya da is going to take place diyelim. Planlanmış gelecek zaman yapmış. Be going to. The party is going to take place at John's place. John's place. John's home. John's house diyebiliriz ya. Who is the receiver's invitee? Receive arkadaşlar almak, receiver alıcı. Er eki bir eylemi yerine getiren varlıktır. Send göndermek, sender gönderici. Teach öğretmek demek değil mi arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Er eki koyuyoruz, öğreten. Yani Türkçe'de öğretmen. Who is the receiver? Invitee. Invitee de davetli demek arkadaşlar.
Alıcı ya da davetli kim? Arkadaşlar, davet eden yani mektubu yazan sona, mektubu kime yazdıysa da onu da başa yazar demiştik. Demek ki Donald burada davet edilen. Donald is the receiver ya da Donald is the invitee diye cevap verebiliriz. Devam ediyorum. When is the party? Şimdi when. When arkadaşlar tarih sorar. What time saat sorar demiştik. When is the party? Bakalım. I will turn 14 on Friday and I'm going to throw a birthday party. Doğum günü 10, yani cuma günü ise demek ki cuma günü yapacak. When is the party? On Friday. Ya da the party is on Friday diye tam bir cümlede kurabiliriz. The party is on Friday diyebiliriz. What time does the party begin? Begin başlamak, startla eş anlamlı. Parti saat kaçta başlayacak? It starts at 6 p.m. Saat 6'da başlayacak demiş. Biz de it begins at 6 p.m. diyebiliriz. What is the deadline? Deadline. Arkadaşlar, deadline nedir? Deadline bir işin yapılması için son tarih demektir. Son tarih nedir yani? Ne demişti bak burada? Please let me know. Lütfen bana bildir. Whether you come until Wednesday. Çarşamba gününe kadar gelip gelmeyeceğini bildir. It is Wednesday diyelim arkadaşlar. The deadline is Wednesday de diyebilirsiniz. Değil mi? Son tarih. Son tarih. Bir işin yapılması için son tarih. Rearrange the words to make meaningful, meaningful sentences. Anlamlı cümleler yapmak için arkadaşlar kelimeleri düzenleyeceğiz. Burada neye dikkat edeceğiz? Swapped arkadaşlar. Özne, fiil, nesne, yer ve zaman. Subject, verb, object, place ve time. Özne ile başlayalım. I. Arada fiilden önce sıklık zarfı var. Sıklık zarfı varsa frequency, adverb, özne ile fiil arasına gelir. I sometimes, sonrasında fiilimiz lazım bize. Burada go fiilini görüyorum. I sometimes go. Nereye giderim? Go jogging. Koşuya giderim. Nesnemi de koydum. Ne zaman giderim? On Sunday. Time yani zaman arkadaşlar sona geldi. Öznemizi bulmaya çalışalım. Students, öğrenciler var. The students diyelim. Öğrenciler. The students. Öznemizi koydum. Sonrasında sıklık zarfım var. Usually yazayım. Usually. Sonrasında fiil olarak do uygun. Do neyi yaparlar? Do their homework. Öğrenciler genellikle ödevlerini yaparlar dedim. Football. They after never play school. They özne olarak they uygun. They sıklık zarfımız var. Never, they never. Sonra fiil olarak play, oynamak fiili uygundur. They never play. Ne oynamazlar? Football. Futbol oynamazlar. Ne zaman oynamazlar? After school. Okuldan Sonra. Değil mi? SVOP'ta göre arkadaşlar özne, sıklık zarfı, fiil, nesne ve zaman. Evet. She bana burada özne olabilecek bir durumda ve bakıyorum fiil olarak sadece be fiili var. She de biliyorsunuz is'e dönüşüyordu be fiili. She is ve bir sıklık zarfım var. Hardly ever. Arkadaşlar be fiili kullanıyorsak sıklık zarfımız bu be fiilinden sonra gelecek. Ama gerçek bir fiil varsa play gibi sıklık zarfı ondan önce gelecek. She is hardly ever ill. O nadiren hastadır. Neredeyse hiç hasta olmaz demek istemiş yani. Father ifadesi var. My var. Güzel. Fiil olarak wake up var. Sıklık zarfı olarak always var. Early zaman ifadesi diyebiliriz. My father, babam. Sıklık zarfımızı koyalım. Always wakes up. Uyanır. Early. Ne yaptım? Özne, fiil, pardon sıklık zarfı, frequency adverb, fiilimiz ve early time zaman ifadesi olmuş. Zarf. Zaman zarfı. Bakalım. Rewrite the sentences with the words in the brackets. Parantez içinde verilen ne yapmıştık? Kelimelere göre cümleleri tekrar edeceğiz. Burada sıklık zarflarımızın nereye geleceğini biliyoruz. Ama bazı zaman ifadeleri de sıklık belirtiyor. Onlar nereye gelecek onu göstereceğiz bu sorularımızda. Betty is late. Betty geç kalır demişiz ama seldom, nadiren demek arkadaşlar. Nadiren, seldom. Bunu rarely olarak da görebilirsiniz eş anlamlısı. Betty is rarely ya da seldom işte hangisi ise is rarely late. Buna seldom da diyebiliriz. Eş anlamlı. My father drives me to school. Babam beni arabayla okula götürür. Always. Always de bir sıklık zarfı. My father always drives me to school. Sıklık zarfının yeri neresi arkadaşlar? Subject yani özne ile verb yani fiilin arasında. Frequency adverb sıklık zarfı. Devam edelim. I go to the cinema. Sinemaya giderim. Once a week. He, şimdi arkadaşlar once a week, once bir defa demekti. Neyde bir defa? Haftada bir defa. Biz arkadaşlar bu tür sıklık belirten zaman ifadelerini cümlenin sonuna koyacağız. I go to the cinema once a week. My brother reads a book every day. Every day o da bir zaman ifadesi. My brother Reads a book every day. Yani ben ne yaptım arkadaşlar? Burada size swapped yazmıştım. Hemen swapped'ımızı gösterelim. Swap'ta en sona ne demiştik? Burada bakın T vardı, değil mi? T, T, T. Aynen. Burada T. Burada P. Burada O, P, S. Buradaki S arkadaşlar T yani time, zaman demektir. Ben zamandan bahsediyorsam zamanı sona atacağım. Pembişle devam edelim. Evet. They have a picnic four times a month. Ayda dört defa. Yani every week diyebilirdi aslında. Farklı bir ifade kullanmış arkadaşlar. Kullandım daha doğrusu, kullanmış. Kim o kullanmış? Ben kullandım zaten. They have a picnic four times a month. Ayda dört defa pikniğe giderler dedik. Evet, complete the dialogue using the correct form of the verbs and given. Fiillerin doğru halleriyle ve verilen kelimelerle boşlukları dolduracağız. Burada arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Prefer fiili gelecek şimdi bize. Prefer tercih etmek demek. Prefer'den sonra fiil geliyorsa fiil ing alır. Bu. Olayımız bu. İsim gelebilir doğrudan noun. O zaman ing koyacak bir şey yok zaten. İsme ing mi koyulur? İsimleşmiş haller vardır. Ondan bahsetmiyoruz. Ama fiil değilse ing koymayız. How about watching a horror movie? How about watching a horror movie? Bir korku filmi izlemeye ne dersin? Teklifte bulunmuş. I don't want to stay at home. I don't want, istemiyorum. Stay at home, evde kalmayı. I prefer. Ne yapmayı tercih eder? Japanese, go out, spend, eat out, Italian go. Blah blah to blah blah time at home. Şimdi korku filmi evde kalmak istemiyorum. I prefer o zaman dışarı çıkmayı tercih eder, değil mi? I prefer going out. Dışarı çıkmayı tercih ederim. To spending time at home. Spending ve go out gitti. Why don't we go to the cinema then? Why don't we go to the cinema? Bir teklifte daha bulunmuş. Öyleyse neden sinemaya gitmiyoruz demiş. I prefer blah blah to the blah blah to the cinema. Bakalım. Şimdi acaba ne demiş, sinema ile ilgili ne demiş olabilir? Would you like to go to the Italian restaurant? İtalyan restoranına gitmeye ne dersin? Bakalım arkadaşlar. Burada neyi kullandık? Go out, spend, eat out ve go fiilleri. İki tane fiilimiz kaldı. Sizce sinemaya gitmeyi mi tercih eder yoksa dışarıda yemeği mi? Burada verdiği cevaptan, İtalyan restoranı dediğinden muhtemelen dışarıda yemek yemeyi tercih ettiğini anlayabiliyoruz. I prefer eating out to go Going to the cinema. Fiil ing alacaktım. Unutmayalım. I prefer eating out to going to the cinema. Dışarıda yemek yemeyi sinemaya gitmeye tercih ederim. Would you like to go to the Italian restaurant? İtalyan restoranına gitmeye ne dersin? Ne kaldı elimizde, hemen bakalım. Eat out ve go'yu da eledik. Japanese ve Italian. Japon ve İtalyan demiş. I prefer blah blah cuisine. Cuisine arkadaşlar mutfak ama nasıl mutfak? Mesela Turkish cuisine, Türk mutfağı, Japanese cuisine, Japon mutfağı. Yemek kültürü diyelim arkadaşlar. Mutfak, yemek kültürü. Yani o oda anlamındaki mutfak değil, yemek kültürü anlamındaki mutfak. I prefer blah blah cuisine to blah blah cuisine. Burada arkadaşlar, so let's go to the new Japanese restaurant. Öyleyse yeni Japon restoranına gidelim dediğine göre bizim buradaki kızımız Helen ne demiş olabilir? I prefer Japanese cuisine. Japon mutfağını tercih ederim demiş. Çünkü sonrasında Bill ona Japon restoranına gidelim öyleyse demiş. To Italian cuisine. Ben Japon mutfağını İtalyan mutfağına tercih ederim. Öyleyse hadi Japon restoranına gidelim. It sounds great. Kulağa muhteşem geliyor demiş. Evet arkadaşlarım. Sınav hazırlığımızı bitirdik. Örnek sorularımızı yaptık. Sizden küçük bir ricam olacak tekrardan. Lütfen ilkokul kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nerede bizim ilkokul kanalımız? İlkokul kanalım, ilkokul kanalım. Evet, hemen geldi. Evet. Umut Öncül Akademimizin ilkokul kanalı da açıldı arkadaşlar. Lütfen girin, üye olun, bakın videolara, tekrar edin, gerekirse böyle tekrar alın, bir şeyler yapın. Böyle biraz yukarı taşıyalım kanalımızı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.